Sas izolasyon yalıtım teknolojileri kimdir, ne yapıyor, neleri başarmıştır? Sas izolasyon teknolojilerini 14 yıl önce geliştirme çalışmalarımız başladı. Amacımız, geçmişte kullanarak tecrübe kazandığımız izolasyon malzemelerinin başarısızlıklarını tekrar yaşamamanız adına sizleri sas izolasyon ile tanıştırmak. Dünyaya 13 kez ilkleri yaşattık ve yaşatmaya devam ediyoruz. Diğer ürünlere kıyasla tüm alanlarda fark atarak dünyanın en iyisiyiz. 8 yıldır aktif şekilde hizmet veriyoruz ve bu başarıyı yüce Türk milletimiz ile paylaşarak Türkiye genelinde uygulamalı izolasyon hizmeti veren SAS bayileri ağı ile oluşturduk. Amacımız SAS teknolojisini profesyonel bir şekilde yapılması ve milli servet kaybına yol açan yanlış uygulamalar, malzemeler, kulaktan dolma bilgilerin önüne geçerek engel olmasıdır. Bayilerimiz temel eğitim programı sonrası izolasyon hizmeti vererek yapılan tüm izolasyonların kalite kontrolünü yaparak kaliteyi arttırmayı amaçlar. Tüm Türkiye'den 7/24 ulaşabileceğiniz personellerimizle hizmetinizdeyiz. Sas izolasyon yalıtım teknolojileriyle Türkiye'nin her yerindeyiz. Türkiye'nin en büyük uygulamalı izolasyon hizmeti veren, dünyanın en iyisi, dünyaya ilkleri yaşatan sas izolasyon yalıtım teknolojileri %100 Türk yapımıdır. 100% Made in Turkey. Bir sonraki videomuzda dünyada ilkleri yaşattıklarımıza şahit olacaksınız. Dünyada ilkler, yani bizim ürünler.